Herkese merhabalar arkadaşlar. yirmi beşinci saate hoş geldiniz. Bugün sizlere K Y K yurt başvurusu nasıl yapılır onu göstermeye çalışacağız. Öncelikle Google'a E devlet yazıyoruz ve E devlet sistemine giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra arama butonuna, şuradaki arama butonuna K Y K yazıyoruz. K Y K yurt başvurusunu seçiyoruz. Burada karşımıza belli başlı uyarılar gelmekte. Buradaki uyarıları dikkatlice okuyalım. Yurt başvuruları değerlendirilmeyecek öğrencilerden bahsediyor. Ve alt kısmında da başvuruda dikkat edilecek hususlardan bahsediyor. Bunları dikkatlice okuduktan sonra kabul ediyorum butonuna tıklıyoruz. Kabul ediyorum butonundan sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Buradaki güncel H E S kodumuzu girdikten sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Burada kendi kişisel kimlik bilgilerimiz ortaya çıkıyor. Bunları da kabul ettikten sonra yine aynı şekilde devam et butonuna tıklıyoruz. Bu sayfada öğrenci bilgileriniz görüntülenir. Aşağıda yurt başvurusunda bulunmak istediğiniz üniversiteyi seçiniz diyor. Burada kendinize uygun olan seçeneği se- işaretledikten sonra başvuru türünü seçiyoruz. Şu anda başvuru yaptığımız bölüm iki yıllık olduğu için iki yıllığı seçiyorum ben. Daha sonra seçtiğim öğrenim bilgilerinin doğruluğunu onaylıyorum butonuna tıkladıktan sonra devam et diyoruz. Burada yine aynı şekilde okul, fakülte, bölüm, sınıf bilgilerimde hata olduğu takdirde yurtta kayıtlı kaldığım günlerin ücretini ödeyerek yurttan kaydımın silinmesini kabul ediyorum şeklinde bir uyarı çıkıyor. Bunu da işaretledikten sonra devam et butonuna tıklıyoruz. Yazışma adresimizi il, ilçe, adres olarak mahalle, sokak, kapı numarası olarak giriyoruz arkadaşlar. Sonra posta kodunu giriyoruz. Bulunduğunuz il, ilçenin posta kodunu giriyorsunuz. E-posta adresinize ve cep telefonu numaranızı girdikten sonra yine aynı şekilde devam et butonuna tıklıyorsunuz. Herhangi bir özel veya engel durumunuz varsa buradan kendinize uygun olan durumu seçiyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir özel bir durumunuz yoksa özel veya engel durumu yok kısmını işaretleyip devam ediyorsunuz. Anne baba durumunuzu seçiyorsunuz buradan. Anne baba evliyse, boşanmışsa ya da ayrı yaşıyorsa bu gibi durumlardan birini seçiyorsunuz. Babanızın mesleği, örnek vereyim, e, emekli olabilir, kamu sektörü olabilir. Buradan kendinize uygun olanı seçiyorsunuz. Babanızın aylık gelirini, ortalama gelirini yazıyorsunuz. Annenizin mesleği yine aynı şekilde kamu sektöründe çalışıyorsa, özel sektörde çalışıyorsa uygun olanı ya da çalışmıyorsa çalışmıyor şeklinde. Buradan biz ev hanımını seçelim. Buradan sıfır girdikten sonra E, aylık diğer geliriniz, kendinize ait kişisel geliriniz varsa onu giriyorsunuz. Eğer kendinize ait kişisel geliriniz yoksa sıfır olarak kalıyor. Anne baba engel durumu var mı? Ebeveyn engel durumu yoksa yoku. Eğer engel durumu varsa bunları da işaretliyorsunuz arkadaşlar. Sonra yine aynı şekilde devam butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra burada bizim bilgilerimiz, yani girdiğimiz bilgiler çıkıyor. Tüm girdiğimiz bilgiler burada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Yani dokuzuncu basamakta bu bilgilerin hepsiyle karşılaşıyoruz. Daha sonra başvur diyoruz. Son basamakta arkadaşlar onuncu basamağa geçtiğimizde başvurunuz tamamlanmıştır şeklinde yeşil bir tik ortaya çıkıyor. Başvurunun son gününe kadar başvurunuzdaki bütün bilgileri güncelleyebilir ve değiştirebilirsiniz. Gelecek hayatınızda, kariyerinizde, sınavlarınızda, mesleki hayatınızda başarılar dileriz. Hoşça kalın.